Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Yurtdisi aburcuburlarini deneyeceğiz.
o zaman başlayalım.
İlk olarak en merak ettiğimiz mochi'den başlıyoruz. Çok güzel.
Güzel.
Şu pakete bakın.
Arkadaşlar şimdi açtık, deneyeceğiz.
Ama kokusu gerçekten çok kötü.
Kötü.
İlk İkra denesin.
Tadı çok kötü.
İkra hiç beğenmedi arkadaşlar. Bu kadar ısırdı ve şimdi ben ısırıyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar hiç beğenmedim. Bu yiyeceğimize
10 üzerinden 0 veriyorum ben.
ben de 10 üzerinden ben de 0 veriyorum. Ve bu yiyeceğimiz
Gidiyor.
de İngiltere atıştırmalığına geçtik.
Evet açıyoruz. Arkadaşlar şimdi tadını hiç bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Ablam da bilmiyor. Şimdi tadına bakacağız.
Arkadaşlar açtık şimdi. İlk ben deniyorum bu sefer çünkü diğerini İkra denemişti.
Ne sanıyorum. Evet yani en kötüsünü bana yedirdin.
Kokusu muhteşem.
Arkadaşlar oo bayağı bir güzel.
Koklamak ister misin?
Çikolata gibi ama. Ama çikolatadan daha güzel.
Çikolata zaten. Arkadaşlar kokusu çok güzel. Bence tadı da güzeldir. Ben hemen ağzıma atıyorum hepsini.
Ben de bir tane deneyeceğim. Hemen deneyeyim. Evet arkadaşlar şimdi deniyorum. Böyle ben de göstereyim. Kokusu bayağı bir güzel. Oo çok güzel.
Arkadaşlar tadı gerçekten muhteşem.
Evet. Ama bu bildiğimiz çikolata, o yüzden ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Bence bu bildiğimiz çikolatalardan daha güzel. O yüzden ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Ve bu yiyeceğimizde
Gidiyor.
arkadaşlar şimdi yine bir Kore atıştırmalığına geçtik.
Evet açalım arkadaşlar şimdi.
Oo.
Oo, dışarı görüntüsünden daha güzel. Aa, bu paketiymiş pardon.
Bu paketiymiş arkadaşlar.
<laughs>
Biz de bunu kendi sandık. Ne kadar çok varmış içinde.
Evet. Evet arkadaşlar demin ki de ablam demiş, sıra bende.
Evet şu anda İkra deniyor.
Açıyorum burada.
Bu arada görüntüsü de şöyle.
Böyle. İçini de göstereyim.
Çıkaralım.
Şöyle.
Şöyle küçük bir şey.
Evet arkadaşlar içinde çilek dolgusu var.
Ve içinde de böyle çilek. O yüzden ilk İkra deniyor.
Şimdi ben tadına bakıyorum.
Bakalım.
Bismillah. Güzel. Orta güzel.
Evet şimdi ben de deniyorum.
Evet.
İkra orta dedi. Ne iyi ama ne de kötü. Ben buna 10 üzerinden 5 veriyorum. 5 olsun.
Ben buna 10 üzerinden 8 veriyorum.
Bu yiyeceğimizde.
Gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi yine bir Kore atıştırmalığına geçiyoruz.
Evet, şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bunu iki tane çıktı.
İçinden 2 tane. Ben de deneme sırası. O yüzden çok korkuyorum.
Hadi bakalım.
Bir şey ısıracağım. Tadı bir tık garip. Şimdi İkra'ya veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kokusuna bakıyorum. Yani ablamın dediği gibi çok böğürtlen tadı yok. Ben de çok sevmedim arkadaşlar. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden 4 veriyorum. O zaman bu atıştırmalığımız
Gidiyor.
Arkadaşlar şimdi yine aynı İngiltere markasının bu sefer bar çikolatasını deniyoruz. Yani uzun çikolata.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Çok merak ediyorum tadını.
Ben de çok merak ediyorum.
Şöyle küçük arkadaşlar, göstereyim paketini.
Arkadaşlar içinde 4 tane varmış ama paketlerin içinde de ikişer tane var. Deneme sırası İkra'da.
Şimdi bakayım tadına.
Şimdi İkra deniyor. Ben de deneyeceğim.
Güzel.
Evet arkadaşlar, ben de çok beğendim. İçinde böyle çikolata dolgusu var. Ben gofret var sanmıştım ama gofret yokmuş.
Ben de gofret var sanmıştım. Şimdi ben 10 üzerinden buna 10 vereceğim. Bu daha güzel çünkü. İkisiyle aynı ama yani buna 10 üzerinden 10 vermek istiyorum.
Ben de ikisi aynı olduğu için ikisi aynı ama ben sanki o tip çikolatayı daha çok beğendiğim için buna 10 üzerinden 9 vermek istiyorum. O zaman bu atıştırmalığımız
Gidiyor.
Arkadaşlar şimdi böyle bir atıştırmalığa geçiyoruz. Bunu çok merak Evet, şimdi İkra açıyor.
Arkadaşlar açıyorum.
Bunu İkra da ben de çok merak ettik.
Aa, içinde böyle paketler var arkadaşlar, bakın.
Evet arkadaşlar, çanta dedikleri demek ki buymuş.
Bu deneme sırası sende.
Çıkarıyoruz. Hayır, sende.
Ben denedim mi?
Ha, doğru, tamam, ben de arkadaşlar. Şöyle içinde 6 tane çanta var.
Sanıyorum arkadaşlar. Demek ki paketmiş çanta dedikleri.
Arkadaşlar dışında domuz var ama inşallah içinde domuz yağı yoktur.
Dur. Evet.
Galiba çikolataymış. O yüzden minik bir tane ısırıyorum. Neyse, ben bunun tadını gerçekten hiç beğenmedim. O yüzden İkra'ya veriyorum.
Bildiğiniz yani marketlerde satılan çilekli kurabiye diyeyim.
Benim puanım 10 üzerinden 1. Mochi'den iyi olduğu için Mochi'ye 0 vermiştim. Buna da o yüzden 1 vermek zorundayım.
Burada 10 üzerinden ben 4 veriyorum.
O zaman bu atıştırmalığımız
Gidiyor.
Arkadaşlar burası böyle kaldı.
Biz burada beğendiklerimizi, yani bu çikolatayı, bu çikolatayı, işte bu gofreti falan birazcık yiyeceğiz. Ama mochi'yi biz başkaları, çünkü gerçekten çok kötüydü.
Yemeyeceğiz, çok kötü.
Beğenecek.
İngiltere'ye gidenler arkadaşlar alabilir ondan ama isterseniz alın. Bize tadı bayağı bir kötü geldi. İsterseniz alın İngiltere'de yaşıyorsanız ya da gittiğiniz zaman. Daha başka videolar gelecek. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.